Merhaba arkadaşlar, bugün kamp modunu inceleyeceğiz. Ee, kamp moduna şöyle bir bugün bakayım dedim. Gerçekten güzel bir modmuş ve çok kapsamlı bir modmuş. Ee, biraz sonra sizinle her şeyini inceleyeceğiz. Normalde bugün e, böyle akşam saatlerine doğru Transformers modu gelecekti. Hatta onun hani böyle Buraklarla map'ini falan hazırladık ama e, yani onu atmadım. Diyelim, onun yerine bu geldi. E, bu da gerçekten güzel bir mod. Şimdi çok kapsamlı dediğim şey, üç tane bir kere oyuna şey ekliyor. E, karakter ekliyor, mob ekliyor diyelim. Bir tanesi kampçı, hani bizim gibi insana benzeyen böyle e, kamp yapan. Bunlardan şöyle çevrede bulabilirsiniz. E, nasıl göstereyim? Aha, aha burada, tamam bak. Şöyle bulabilirsiniz. Evet, bu şekilde hani kamp yapıyorlar burada. Yalnız bunun hani kampçısı ölmüş mü ne olmuş? Yani normalde hani bu şekilde bulabiliyorsunuz. Burada bir kampçı oluyor. Burada kamp yapıyor böyle. Hani buradan yatan vatan da çalabilirsiniz. Buradan da bunu e, aşırabilirsiniz. Yani çara, çalabilirsiniz eşyalarını. Ee, onun dışında hani biz kendi şeyimize bakacağız. Ha, burada da bir tane varmış bak. Burada da bir tane varmış. Bizimki ne? Ayı da orada bak. Ayı da normal haliyle oraya eklenmiş. Heh, bizimki burada, tamam. Şimdi biz kendimizinkine bakıyoruz. Ee, dediğim gibi bu insanlar böyle kamp yapıyor etrafta. Bunlarla böyle ticaret yapabiliyorsunuz. Hani e, şöyle size bıçak bıçak veriyor, bayağı bir şey, böyle çakı falan veriyor. Ee, bunları kendimiz de yapabiliyoruz ama hani Emerald'ınız varsa genellikle Emerald'la yapıyorlar. Ee, böyle yapabiliyorsunuz. İsterseniz tam tersi de oluyor yani. Hani şunu da siz verebiliyorsunuz. Emerald'ı alabiliyorsunuz. Ee, ama Emerald'ı verip hani şunları craft etmeniz yerine hani kolay kolay alabilirsiniz diyelim. Ee, öyle güzel güzel ticaret yaparsınız. Siz de aşağıdan indirebilirsiniz bu arada. Aşağıda indirme linki var. Ee, kurma zaten kurması da basit yani, basıyorsunuz kuruluyor. Evet, şimdi buna da böyle güzel bir like de atarsanız, yorum da atarsanız sevinirim. Ee, hızlıca başlayalım. Bu var dedik, bir de ayı var. Bu ayıları hani tuzağa düşürüp şey yapabiliyorsunuz. Etlerini, etlerini ve e, neden ona? Derilerini alabiliyorsunuz. Tilkiler de aynı şekilde yine tuzağa düşürüp derilerini alabiliyorsunuz. Bu derilerle kendimize zırh falan yapıyoruz işte. Ee, onun dışında burada araç gereçler var. Şu tarafta ise hani yemekle ilgili olanlar var, pişirmekle ilgili olanlar var. İlk önce araç, gere- araç gereçlerle başlayalım. Ee, bıçak, çakı öncelikle bu şekilde yapılıyor. Gül kırmızısı. Gül kırmızısını zaten her videomda gösteriyorum. Her modda oluyor illaki. Bu şekilde arkadaşlar gül kırmızısı. Gülü koyuyorsunuz, bir tane gül kırmızısı elde ediyorsunuz. Crafting'de bu kadar basit yani. Ee, gül kırmızısı boyasını elde ettikten sonra ortaya üç tane demir, kenarlara da bunları dizdikten sonra bir tane knife alıyorsunuz. Knife değil, knife. <laughs> Aşağıda şey yapmayın, yanlışlıkla knife okudum. Ee, İngilizce'de K'ler okunmuyor öyle. Heh. Ee, şunlar setler işte. Bunları da göstereyim hızlı bir şekilde. Üst kısmı böyle yapılıyor. Hani bir tane tilki derisi, üç tane ayı derisi böyle aşağıya. Bir de leather tunic diyor. Yani normal sadece hani şu var ya.
Göstereyim onu da. Hani normali deriden yapılan. Şu üstümdeki şey. Bundan yapıyorsunuz. Texture pack de biraz farklı gözükebilir. Hani kafanız karışmasın diye diyorum. Farklı bir şey değil yani bu. Oyunun gerçek deri şeyi. Onu yapıyorsunuz. Sonra etrafına bunları diziyorsunuz. Tilki derisi, ayı derisi falan bu şekilde elde ediyorsunuz. Ee, alt kısmında hiç şey yok. Tilki derisi yok. Full ayı derisi pantolon şeklinde. Bir de ortasında normal pantolonumuz deriden. Ee, kafa kısmında full şey. Pantolonda full ayı şeyiydi. Burada da full e, tilki derisi oluyor. Ortasında da bir tane yine e, deri şapka koyuyorsunuz. Bu şekilde elde ediyorsunuz bir tane. E, daha sonra bot var. Botu da yine e, normal bot şeklinde ayı derilerini koyuyorsunuz. Bir de ortasına botu koyuyorsunuz bu şekilde. E, bir tane bot elde ediyorsunuz. Şimdi bunları giyelim. Öyle devam edelim isterseniz. Dur. Heh, şöyle giyelim. Öyle devam edelim. E, bunların hani durability'sini görmek istiyorsanız şöyle e, üç, altı kaç tane dolduruyor? üç, altı buçuk tane dayanıklılık barı dolduruyor. Güzel. Ee, çok güzel bir set. Ve hız da veriyor yanlış. Bilmiyorum. Aynen hız da veriyor. Bakın şimdi çıkartıyorum. Dur. Çıkartıyorum. Bak böyle. Zaten fark ediyorsunuzdur giyince bakın. Şunları şöyle giyiyorum bakın şimdi. Hop bakın. Daha da hızlandım. Bu gerçekten güzel bir şey. Yani bunu yapın. Oyunda bunu kullanın. Çok güzel. Hani dayanıklılığı falan da güzel. Durability'si. Neyse. Ee, şu oturma tahtaları var. Odunlar bildiğimiz yani kereste bunlar. Ee, bunları da hani yapması çok kolay. Ee, gösterdim yani knife yapıyoruz. Çakı yapıyoruz. Bu çakıyı yapıp e, odunları böyle koyup hani yan yana çakıyla koyarsanız e, bunu elde edersiniz. Oturma tahtası yani bunlar. Bunlar hani böyle e, koyabiliyorsunuz yere ve en güzel yanı üstüne böyle oturabiliyorsunuz. Bakın böyle üstüne oturabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir özellik. Ee, onun dışında bakalım burada başka ne varmış. Ee, şu üçünü geleceğim. Öncelikle şuradan başlayayım. Ee, ya da ilk önce çadırı göstereyim ben, daha sonra bunlara geçelim. Çadırı yapmak için arkadaşlar kanvas gerekiyor. Kanvası yapmak için e, bir tane kenevirle bir tane e, hemp kenevir demek. Ya da esrar gibi bir şey yani. Ot gibi bir şey yani. E, <laughs> bonsai. E, knife da bıçak işte. Bıçakla bunu kesmiş gibi yapıyorsunuz yani yan yana koyunca. Bir tane kanvas elde ediyorsunuz. Sonra bu kanvası, bu arada bu hani şeyleri nereden bulacağım diyebilirsiniz. Kenevirleri, hempleri yani. Bunları etraftan buluyorsunuz. Yerde falan çıkıyor bunlar. Veya işte bir yerlerden bulursunuz. Ee, genellikle yerde ot olarak oluyor bunlardan bayağı. Onları bulduktan sonra böyle kesiyorsunuz. Kanvas haline getirdikten sonra da e, bu şekilde diziyorsunuz kanvasları ve iron stickleri koyuyorsunuz. Iron stick'in de yapımı aynı şekilde. Yani stickle aynı şekilde sadece iron'la yapıyorsunuz böyle. Ee, nerede? Ha, dur lan. Şurada. Bu şekilde diziyorsunuz hepsini ve bir tane tent yani çadır elde ediyorsunuz. Çadırı hemen şöyle Ya zaten koyulmuşuz ya. Tamam, koymaya gerek yok çadırı. Ee, onun dışında şimdi çadırın içine konulabilecek şeyler. Bir tane ışık, bir tane chest, bir tane de yatak. Çadırın içine bunlar koyulabiliyor. Şimdi ışık gördüğünüz gibi e, fener, lantern off diyor. Fener kapalı diyor. Kapalı feneri yapmak e, kolay. Bu şekilde. E, yanan feneri de yapmak kolay aslında. Aynı şekilde yine hani hiçbir değişikliği yok. Şöyle on diyelim, arayalım bunu, nerede? Heh, burada. Aynı şekilde yapıyorsunuz. Sadece burasına bir tane glowstone yerleştirirsiniz, yaparsınız ya da hani böyle yan yana glowstone koyarsınız kapalıyla ya da en güzel yönü şu kapalı feneri yapın. Hani bu şekilde yapın. Altınlarla ve düz camlarla. Düz cam da bu şekilde zaten. Şunu yapın ve gelin hani çadıra sağ tıklayın. Çadıra koyulsun bu. Ee, şu an kapalı olduğu için ışık yaymıyor bu. Ee, bakın şurada. Buna tıklayın. Glowstone'larınızı buraya koyun. Yani ışık tozlarını buraya koyun. Bakın şunu alın. Şuradaki şeye koyun. Bakın bu şekilde yanmış oluyor bu. Hani yani buradan craftlamanıza gerek yok. Şöyle craftlamanıza gerek yok. Zaten bunun bir özelliğini arayüzüne koymuş bu modu yapımcısı. Alıyorsunuz e, kapalı feneri böyle bunun üstüne sağ tıklıyorsunuz. E, sonra buraya gelip şuradan bunu seçip buraya yerleştiriyorsunuz. Böyle bu teker teker hepsini böyle yiyor, sömürüyor. Güzel yani. Kaç saniye yanacağı da böyle hani şuradan nerede? Remove diyelim bakalım. Kaç saniye yanıyormuş. Tamam, yedi yüz yirmi dokuz saniye daha yanacakmış bu. Evet. Ee, ve bir tanesiyle yedi yüz yirmi dokuz saniye yanıyor galiba. Bilmiyorum, değişik. Nereye gitti o glowstone'lar? Heh, burada. Bir tane, aynen bir tanesiyle yedi yüz yirmi dokuz saniye yanıyor. Çok güzel gerçekten. Çok karlı bir şey. Ee, onun dışında şunları gösterdik. Nereden nasıl çıktığını zaten bakacağız şimdi. Bunu da gösterdik. Çadırı da gösterdik. Kitleri de dedik. Tamam. Iron Stick'i zaten gösterdim. Ee, yemek şeyi bölümüne geçeceğiz. Yalnız şunları da göstereyim. Hani uyku yatağı nasıl yapılıyor? Uyku yatağı aynı şekilde e, yatak dizelmiş gibi hani böyle wool'ları diziyorsunuz ya. O şekilde dizin. E, ve wool'ları böyle dizdikten sonra e, altına tahta koymuyorsunuz. Bu gerçekten çok mantıklı olmuş. E, çünkü normal yatak değil bu, hani yere şey oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Bakın yere böyle serildiği için hani altı yok, tahtası yok. E, tahta dizmiyorsunuz. Crafting'i gerçekten çok gerçekçi olmuş. E, sadece wool'ları dizip üstüne bıçağı koyuyorsunuz ve bu şekilde uyuma yatağı oluyor. Hani bunu seyyar yatak gibi de düşünebilirsiniz. Gittiğiniz her yerde uyuyabiliyorsunuz bununla. Yalnız bu bunun içinde gerçekten güzel duruyor. Bunu da böyle gelip sağ tıklıyorsunuz ve bunun içine koyuyorsunuz. Ee, şöyle hani buradan da remove bed derseniz yatağınızı geri alırsınız. Şöyle koyalım. Ee, ondan sonra son olarak chest koyabiliyoruz. Chest koyma slotumuz beş tane. Chest koyma hakkımız beş tane yani. Şöyle bir tane chest zaten yapımı <laughs> bu şekilde. Bunu göstermeye gerek yok. Chest'i böyle koyuyorum. Bakalım dört tane daha chest koyabilirim mesela buraya. Şöyle şuradan alayım. Bakın iki, üç, yok. Üçüncüyü koyamıyor muyum?
Üçüncüyü koyamıyorum. Aynen, iki tane koydum, tamam. Bilmiyorum, değişik herhalde. Yatağı falan kırmamız gerekiyor herhalde onu koymak için. Ne bileyim, değişik. İki tane chest koyabildik. Ee, bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Beş tane değilmiş. Ee, buradan yatağınıza basarsanız, hani sleep derseniz uyursunuz. Ee, chest'e basıp böyle içini açabilirsiniz. Böyle içi gözükür. İşte koyabilirsiniz buraya ne koyacaksanız. Şöyle buradan da alabilirsiniz geri. Ee, şu ışığa basarsanız da hani söndürüp şey yapabilirsiniz. Yakabilirsiniz tekrar. Ee, daha sonra çadır böyleydi. Ee, daha sonra şeylere geçelim. Hmm, yemek bölümüne geçelim. Şimdi yemeklerimiz bu şekilde. Bir tane cooking e, şeyi var. Yani pişirme ateşi var. Bir tane dekoratif, yani görüntü, yani sadece görsellik ateşi var. Ee, şunlardan yemeklerimiz, pişirebileceğimiz yemeklerimiz. Şu venison'lar e, normal ısıtılıyor. Yani venison bunlar sadece şeyden çıkıyor. Ayılardan falan çıkan şeyler. Bunları normal ısıtıyorsunuz. Yalnız şu marshmallow'lar var. Şu pişmiş, bunu atın. İşte bu pişmiş hale bunu nasıl getiriyoruz marshmallow'u? Ve marshmallow'u böyle de yapamıyoruz yani direkt. Yani böyle olmuyor marshmallow'lar. Marshmallow'u yapmak için şu şekilde hani e, altı tane şeker. Şekerin yapımı da böyle. E, sugarcane'den. Şeker yapıyoruz. altı tane böyle diziyoruz. Bir tane e, su dolu kap. Hani normal kap yapıyoruz camdan. Sonra sudan dolduruyoruz. E, bir tane yumurta aşağısına. Sonra onun aşağısına da bir tane kase. Kase de bu şekilde yapılıyor. E, marshmallow'umuzu böyle yapıyoruz. Ee, daha sonra marshmallow üç tane böyle yaptıktan sonra iron sticklerle böyle diziyoruz etrafına. Böyle yapılıyordu. Iron stickleri böyle diziyoruz ve bir tane hani çubuğun üstüne marshmallow elde ediyoruz. üç tane elde ediyoruz. Sonra bunları elde, elde ettikten sonra çok güzel bir şey var. Bakın buna bayılacaksınız bence. Hani şuraya şöyle oturun. Şun ateş yanmıyor ha, bir dakika. Şu ateşi yakmamız lazım. Buraya bu arada kömür diziyorsunuz. Kömürle yanıyor bu. Şuradan kömürümüzü alalım. Hı. Şöyle içini açıp şöyle koyarsanız bu böyle hop doldurur, fuller bunu. Böyle güzel. yirmi tane ateşle burayı fullüyor. Şimdi buraya oturun. Bunu elinize alın. Ve bu hani ateşin üstünde e, nasıl diyeyim size şey olsun. E, pişsin. Sadece böyle bakın ateşin üstünde tutuyorum. Bakın birinci slotuma bakın. Marshmallowlar pişiyor. Bakın birinci slotuma geliyor. Bakın gerçekten güzel bir şekilde pişiriyorum. Çok iyi ya, bu gerçekten güzel olmuş. Üstünde tutuyorsun sadece. Hani gerçek ya, gerçek marshmallow böyle üstünde tutuyorsun bunun. Pişiyor, pişiriyor yani ateş. Şunun üstüne tutunca pişmiyor. Bu normal dekoratif ateşin üstünde tutunca pişmiyor. Hani şu ateş sadece pişirmek için, bu ısınmak için sadece dekoratif ateş. Bakın şunun üstünde pişiyor. Bu gerçekten hani güzel olmuş ya. Çok güzel olmuş. Böyle pişirip yiyebiliyorsunuz bunları.
Ee, normal ateşlerin yapımını gösterdim mi? Göstermedim. O zaman hemen gösterelim. E, dekoratif bu şekilde yapılıyor. Zaten dekoratif yapmak için hani e, pişirme ocağını yapmanız gerekiyor. Stickleri böyle diziyorsunuz. Flint'i böyle diziyorsunuz. Normal bildiğimiz flint bu. Texture pack'ten kafanız karışmasın diye bunları gösteriyorum. Yanlış anlamayın. E, cooking campfire da bu şekilde yapılıyor. E, kırık taşları böyle dizince bir tane pişirme ateşi yapıyorsunuz. Yani şu pişiren ateşi. Sonra bunu da böyle koyunca sticklerle, flintlerle bir tane dekoratif ateş yapıyorsunuz. Gerçekten güzel. Hani böyle oturup burada yemeklerinizi pişirip böyle afiyetle yiyebilirsiniz arkadaşlarınızla oynarken de. Ee, şimdi buradan ne göstereceğiz başka? Başka bir şey göstermeye gerek yok. Dediğim gibi ben tilkilerden et ve şey çıkar. Beyaz deri. Ayıyla, ha bu arada tuzaklar var, tamam. Tuzakları gösterelim. Az kalsın unutuyorduk. Neydi tuzak? Lever mıydı? Yok. Lan en iyisi de dur. Şuradan bakalım. Heh, boşuna uğraşmayalım. Tamam, trapmiş, trap pardon. Ee, trap'i ne yapalım şimdi? Mesela şöyle koyuyorum. Bakın heh. Bu şekilde bu buraya tuzağa takılıyor. Bakın gördüğünüz gibi tuzağa takılıyor. Ee, burada yavaş yavaş böyle ölüyor. Buna kanama özelliği veriyor. Biraz sonra göstereceğim zaten. Şöyle time set bir çekelim, daha da sıfır çekelim, daha da iyi görün. Bakın bunu böyle açıyorsunuz tekrar. Hani birisi bunun üstünden öldükten sonra bu tuzak kapanıyor. Bunu açıyorsunuz. Ee, daha sonra hani Allah şeyler kaçtı lan. Ee, ayı yapalım tuzak. Heh, gel ayı. Bak ayı da böyle. Heh, tuzağa takılabiliyor gerçekten. Ayı buradan kıpırdayamıyor. Buna bakın şöyle şu an sekiz dokuz saniye kanama özelliği de verdi. Kan akıyor üstünden. Bu burada hani kurtulma şansı yok yani. Bu ölecek mesela. Şunu da göstereyim. Bu ölecek. Şöyle hızlı bir şekilde biz de vuralım. Ölsün. Bu burada ölüyor ya. Ee, ha bakın çıkıyor şeyler alıyorsunuz. Hani tuzak siz alın diye bunlar kapanıyor tuzak. Siz bunları aldıktan sonra bu tuzağa sağ tıklıyorsanız ee, şey açılıyor yani. Buna yemek falan mı koyabiliyoruz lan? Ha aynen. Bak tuzağa yemek koyuyorsun ki şeyler gelsin, alsınlar diye. Çok gerçekten güzel olmuş. Hani ayı buraya gelsin bunları yesin diye. Böyle yemek koyuyorsunuz. Tuzağınızı böyle açıyorsunuz. Geliyor hop buraya böyle kapanıyor. İşte benim gibi <laughs> böyle mal gibi. Bakın şu an kanama özelliği bakın. Veriyor bana. Yani buradan hani kurtulma şansım yok. Kurtulsam bile kanıyor etrafım. Şöyle çıkıyorum. Heh, böyle çıkıyorsunuz işte. Ee, daha sonra gösterecek bir şey kalmadı. Ee, gerçekten hani çok kapsamlı, çok güzel bir mod. Ee, kullanmanızı tavsiye ederim. Şu üstümdeki zırh özellikle çok beğendim. Ee, siz de kamp yapmak istiyorsanız, arkadaşlarınızla hani, e, güzel güzel vakitler geçirmek istiyorsanız siz de aşağıdan indirip kurabilirsiniz. Ee, bir daha, bir dahaki modun hani ne olmasını istiyorsanız gerçekten aşağıdan da bana yazabilirsiniz. Artık <laughs> modlar yani azaldı, içerikler azaldı. Ee, biliyorsunuz olayları. Neyse, e, gerçekten hani güzel güzel modlar, sizin istediğiniz modları tanıtmak isterim. Tabii bildiğiniz modları da bana söylemeyin ki hani, e, gösterilecek bilmediğiniz şeyleri söyleyin.
Öğrenmek istediklerinizi. Ona göre onlardan da seçeyim. Neyse, hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.